Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de e, Sakin Dağ'dan madencinin madenine çıkmaya çalışacağız. Öncelikle şu ödüllerimizi bir toplayalım. Açalım yani sandıklarımızı açalım. Destemiz bu şekilde iki nokta altı, yani iki nokta beş ama silahşör yerine bunu aldım. Küçük bir aldım, hemen başlayalım. Seviyelerimiz birazcık düşük olabilir ama çok da bir sıkıntı olmaz bence. Hatta düşük mü değil mi tam onu da bilmiyorum ama. Hemen şöyle bir topumuzu dikelim. Bakalım rakibimiz ne oynuyor. Hem böyle bu kupalarda maç yaptığımız için sizlerle bu kupa, sizlerle bu kupalarda olan varsa nasıl çıkacağınızı görürsünüz. Ona özellik basacak mı bastı. Hiç basmaz olur mu? Ama onu ben korudum. Bak, Mega şövalye. Onu ana kulemizi açabilir miyiz acaba? İlk bir tomruğu atalım da. Yalnız. Heh. Çok güzel açtık. Şimdi o iki tane, Allah'ım ya, iki tane iskelet kuleye ne kadar vurdu gördünüz mü? Allah, iki tane iskelet kaçırdık diye ne kadar vurdu kuleye. Neyse. Sağlık olsun. Bilmiyorum ya. Alev topu onu bir tersi çekelim. Onu atmayacağım onu. Hiç gerek yok. Şöyle bir top dikelim. Aslında onların vurmasına izin de verebilirdim ama sıkıntı değil. Onu niye öyle attı acaba? İskelet ordusu atabilir. Keşke tomruğu atsaydım. Sen direkt öl. <laughs> Ya sen de gide gide. Gel bakalım. Valkyrie'yi gene dünya turuna çıkardık. Aslında onun önüne direkt ben o varken iskelet ordusu atsa da ölmez. Maalesef.
Hmm, şöyle bir tahmin. Gerçi tam da tahmin olmadı ama biz de basalım. En azından arkadaki goblinler ölsün. Sakın kuleye gitme sakın. <laughs> Orada top varken yanlış mı attım acaba? Hem bir tahmini iskelet ordusu, evet. Çok güzel tahmin ettik. Hemen bir tane daha. Tamam. Şöyle atıp bitirelim. İyi, iyi oyundu. Güzel. İlk rakibimizi yendik. Hmm. Hemen bir sonraki rakibimize geçelim. Ama şu ödüllerimiz varmış. Hemen bunlarla bağlayalım hemen hızlıca. Bakalım flamadan. Aa. Heh. Ben dedim ne oluyor? yüz tane yok muydu dedim. Bu ödülleri almak birazcık sıkıcı ama şu ıı, ustalık ödüllerini. Keşke bunların böyle hepsini topla seçeneği olsa. Ama maalesef yok. Vovas Ganjubas. Bakalım bu adam ne oynuyor. Ona hemen bir alev topu atalım. Tek yemeyecek ama gene de en azından kulesine vurmuş oluruz. Hem de elimizi çeviririz. O özellik basmadan ben direkt onu bir öldüreyim. Sen buna vur. Siz gelin. Buna vurun. Çok güzel. Çok güzel savunduk, hem de aynı zamanda çok güzel de hasar vurduk. Bu rakip birazcık sıkıntı çıkaracak gibi. Ama bu adamı da yeneceğimi ben düşünüyorum.
Koçbaşı vardı. Bundan korkuyordum zaten. Hemen bir to tomruk alev topu. Tamam. Temizledik. Topa vurur o değil mi? Evet. Hemen bir şey atmaya birazcık bekleyebiliriz. Biraz bir iksirimiz de olsun. Kılıcımı henüz daha dönmemiştir. Bundan sonra ilk kart olması lazım. Evet. Şu anda biniciyi atabiliriz. Tam da mükemmel zamana denk geldi. O vurmadı mı? Tüh. Hemen bir de bunu atalım. Hemen bir de o şeye gerek yokmuş ama hemen bir özellik basalım, onu orada bir indirelim. Orada ölmezse çok güzel olur ama öldü. Hemen bir diğerini çevirelim. Geldi. Evet, bu adam anti zaten. Gerek yok. Biz top dikelim. Savunmada kalalım. Bu sefer atabilirim ama. Bir tane vurursan. Vurmadı. Evet. Bunun sıkıntısı şu anda bize ağır patlayabilir ama çok rahat savunduk. Bayağı bir antiyiz zaten. Bir vuruş. Aa, çok güzel. İkincisini de vurdu. Hiç ağlama kankam. Ben antiydim. Ee, bugün galiba çıkamayacağız şeye, madencinin madenine. Ee, bugün en azından şu efsanevi sandığı açalım. Evet arkadaşlar, dört bin sekiz yüz yetmiş iki kupayız. Ben e, Birazcık böyle bir oynadım ama böyle birazcık yenildiğim için birkaç maç yenildim, ondan sonra kazandım falan. Tekrardan geldik bu kupaya. Hemen inşallah son maçımız olur. Hiç riske atacak hamleler yapmayacağım. Hemen şöyle, hatta tersten yapalım. Buradan da özellik. Sen gel bakalım böyle. Çok güzel savunduk. Hatta bunun için direktmen bir atağa da kalkabiliriz. Çünkü ikisi de birazcık öndeyiz. Rakip nasıl bir barzo deste oynuyorsa hemen onu ana kulemizi açtıralım. Şöyle garantiye aldım. Yani açılır mı açılmaz mıydı bilmiyorum ama keşke ona sağa mail atsaymışım. Bu adamın yıldırım da olabilir bu arada. Tüh. Ama o tomruğu boşuna attı. Niye öyle bir tomruk attı? Mega şövalye geliyor olabilir. Neyse Allah'tan ki. Aa. Galiba. <laughs> Çıldırıyor. Kankam ama benim yapacağım bir şey yok ki. Sen kötü oynadın. <laughs> Nasıl <laughs> şey şey hamleler yapıyor. Şöyle şuna gülelim biraz. Telefonu kırsın. <laughs> Veya tabletle ne oynuyorsa falan. Hiç agresiflik yapmayacağım. Hiç o kuleye atmayacağım. Belki onun önüne bir şey falan gelir. Onunla birlikte vururuz. Evet. Yani anca esnersin öyle. Al hadi. <laughs> Hemen biz de emojimizi atalım. Kuleme galiba büyü haricinde hasar veremedi. İ- İyi oynadım su diyelim.
Yarınki videoda e, madencinin madeni arenasına çıkmamı istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İlk önce birkaç bir ödüller var. Bunları bir açalım. Tüh. Buradan bir efsanevi gelse iyi olurdu. Buradan gelir mi? Buradan da gelmedi. Buradan gelir mi? Buradan da gelmedi. Bari buradan ver. Hadi. Buradan da vermedi. Neyse. Buradan garanti bir efsanemiz geliyor acaba. Geliyor zaten, acaba değil. Evet. Koç birincisi geldi. En azından bir tomruk verse daha iyi olurdu ama en azından takasla falan yapabiliriz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.